Heh, size bir ipucu daha vereyim hazır aklıma gelmişken. Özellikle yazın tatile girmeden önce kilo almamak için önemli bir ipucu. Sık sık bir şeyler atıştırmayın. Özellikle şekerli içecekler. Meyve çok sağlıklı bir şey ama sürekli deniz kenarında saat başı bir meyve atıştırdığınızda, tabii ki alkol, yine aynı yere geliyoruz. Sürekli saat başı bir alkollü bir şey içtiğinizde, bunları her saat başı yaptığınızda meyve, kuru yemiş bile olsa ki bunlar normalde sağlıklı şeyler. Her saat başı bir şey atıştırdığınızı unutmayın. Her seferinde şekeriniz yükselecek ve düşecek, yükselecek ve düşecek. Bu vücutta insülin salgılanmasına sebep olacak. Dolayısıyla da aslında size kilo aldıracak. Siz deniz kenarında sadece meyve yiyorum ya diye düşüneceksiniz. Ama ilk maddeye gittiğimizde protein tüketmeden sürekli şekerinizi yükseltmiş olacaksınız. Kas kaybına sebep olacak, metabolizmanızı yavaşlatacak. İsterseniz bu konularda daha fazla, bu konularda daha detaylı konuşmak istediğiniz maddeler varsa lütfen aşağı yorumları yazın. İlerideki videolarda onlara daha detaylı gireriz. Peki, çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hepinize güzel sporlar, güzel beslenmeler ve güzel tatiller, güneşli günler diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Ben Akın Saatçı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.